Akademik araştırmalar ETH'nin Bitcoin'e üstün bir değer deposu olduğunu iddia ediyor. Rapor, EIP 1559'un deflasyonist kripto para birimini ve potansiyel olarak Bitcoin'den daha iyi bir değer deposu yapmak için bir araç olarak esasını vurgulamaktadır. Avustralyalı üniversite araştırmacıları, Bitcoin'in kripto para birimindeki en iyi değer deposu ağı olarak ününü sorguladılar ve Ethereum, dünyanın ilk deflasyonist para birimi olma yolunda. KAS. 4 Avustralyalı araştırmacının 18 makalesi, EIP 1559 yükseltmesinin ETH'yi potansiyel olarak daha iyi bir değer deposu haline getirdiğini tartışıyor. Araştırma, Sydney Teknoloji Üniversitesi'nden Esther Flesvias, Macquarie Üniversitesi'nden Sean Foley, Batı Avustralya Üniversitesi'nden Jonathan Carlsen ve Sydney Üniversitesi'nden Jiris Wade tarafından yazılmıştır. Ethereum'un Ağustos ayındaki LP 1559 güncellemesi, ağın işlem ücretlerinin bir kısmını yaktığını ve 118.583.580 dolaşımdaki arzdan 1 milyondan fazla ETH'nin yakıldığını gördü. Raporda, zaman zaman, günde yeni basılan 12.000 ETH'nin 50'sinden fazlasını oluşturan işlem ücretlerinin LP 1559 sayesinde yakıldığı belirtiliyor. Merkezi olmayan finans DApp'lerinin sağlam ekosistemi nedeniyle Ethereum'a olan talebin artmasıyla daha fazla ETH'nin yakılacağına inanıyorlar. Araştırmacılar, Ethereum'un zaten Bitcoin'den daha az enflasyonist olduğunu yazıyor. EIP 1559'den bu yana Ethereum yaratma oranını yıllık olarak artırarak, toplam Ethereum arzındaki beklenen artış sadece 0.98. Aynı dönemde neredeyse kesin olan Bitcoin arzındaki 1.99 artışın yarısından az. Araştırmacılar, Ether'in Bitcoin'den daha iyi enflasyonist riskten korunma özellikleri sağladığı ve bu nedenle Ether'in Bitcoin'den daha üstün bir uzun vadeli değer depolaması sunabileceği sonucuna varıyor. Bitcoin'in 21 milyon jetonluk sert sınırına ve pandemi sırasında yaygın para basımı ve Ekim ayında Amerika Birleşik Devletleri'nde 6.2'ye varan enflasyon artışı nedeniyle enflasyon koruması olarak uygunluğuna artan ilgi var. Ancak araştırma, yatırımcıların bu amaçla Ethereum'u da düşünmek isteyebileceğini gösteriyor. Ethereum taraftarları, Bitcoin'i zor para veya sağlam para olarak lanse eden Bitcoinerlara yanıt olarak ETH'yi ultra sağlam para olarak adlandırmaya başladılar. Bununla birlikte, MicroStrategy Başkanı Michael Saylor gibi Bitcoin destekçileri, Bitcoin'i tercih ediyorlar çünkü değişmeyen arzı ve nadiren değiştirilen protokolü göz önüne alındığında, karma oranı açısından sonsuz derecede daha güvenli ve daha güvenilir olarak görüyorlar. Ethereum sürekli bir evrim geçiriyor ve ihraçların değiştiğini gördü. Saylor, Bitcoin'in neden Aralık ayında Tucker Carlson'un gösterisinde en iyi seçenek olduğuna inandığını açıkladı. Bir, ne zaman dedi. Bitcoin, insan ırkının şimdiye kadar icat ettiği en yüksek mülkiyet biçimidir. MicroStrategy Kasım ayında 414 milyon dolar değerinde Bitcoin daha satın aldı. 29. Kaynak Cointelegraph.com.